Doğmuştur. yirmi altı Ağustos iki bin on üç tarihinde başladığı Tuzla Piyade Ergen bir Kasım bin dokuz yüz doksan tarihinde Muğla'da doğmuştur. Tuzla Piyade Okul Komutanlığı'nda temel ve ihtisas eğitimini tamamlamayı mütakip on iki Kasım iki bin on dört tarihinde Hakkari Yüksekova yedinci Hudut Alay Komutanlığı'na bağlı Dağlıca altıncı Hudut Tabur Komutanlığı emrinde göreve başlamıştır. Şehit Sözleşmeli Er Adnan Ergen bekardır. İlk ve orta öğrenimini Manisa'da tamamlamıştır. otuz Ekim iki bin on üç tarihinde
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
altıncı Hudut Tabur Komutanlığı emrinde yirmi Ocak iki bin on dört tarihinde göreve başlamıştır. Şehit